Arkadaşlar herkese merhabalar Fark Etmez kanalından. Ben Mustafa Kutluhan Anlaç. Ee, öncelikle başta İzmir halkı olmak üzere tüm Türkiye'nin başı sağ olsun. Ee, Allah yaralılara acil şifalar versin. Ee, vefat eden insanların yakınlarına da e, Allah sabır versin. Gerçekten çok zor bir durum. Hepimize geçmiş olsun. Ee, videodan önce hani böyle bir konuşma yapmak istedim. Çünkü gerçekten çok zor bir durum ve biz de hani kanalın e, kurucuları, yani kanalın adminleri mi diyeyim, sahipleri mi diyeyim, İzmir'de yaşayan insanlar ve hani depremi hisseden insanlar. Ben tabii şu anda İzmir'de değilim ama e, diğer iki e, video çeken arkadaşımız, onlar İzmir'de yaşamakta ve depremi birebir hisseden insanlar. E, gerçekten çok zor bir durum. Umarım bu kötü günler arkada kalır da e, ileride böyle şeyler yaşamayız inşallah diye umuyorum. E, videoya geçmeden önce böyle küçük bir konuşma yapmak istedim. E, dilerseniz şimdi videoya geçebiliriz. Evet, bugün sizlerle beraber e, biraz film konuşmak istiyorum. Bugün de bu videonun konusu için üç tane film seçmiş bulunmaktayım. Öncelikle dilerseniz ilk filmimizle başlayalım. Benim e, bugün konuşmak istediğim üç filmden ilki e, Seeking a Friend e, for End of the World. Bu arada Seeking pronounce'um biraz kötü olabilir, kusura bakmayın. E, yani ilk ve son aşkım diye çevrilmiş Türkçe'ye. Halbuki aslında dünyanın sonu için arkadaş aranıyor e, filmin adı. E, filmimizin başrolleri Steve Carell ve Keira Knightley. E, bence benim ikisi de çok beğendiğim aktörler. E, Steve Carell Dodge karakterini canlandırmakta ve bu Dodge karakteri biraz böyle, hani böyle sigorta şirketine çalışan, hayatı tek düze sıradan olan birisi. E, Penn ise e, ne yaptığını bilmiyorum açıkçası iş olarak. Sanırım filmde geçmiyor. E, kendisi biraz daha deli dolu böyle, hani Dodge'ın tam tersi olan birisi. E, filmimizin konusu ise şu şekilde. E, dünyanın sonu geliyor. Yani kısaca özetlemek gerekirse bu şekilde. Çünkü bir asteroid geliyor dünyaya ve e, biz bunu radyodan öğreniyoruz filmin içerisinde. Bu asteroid çok büyük bir asteroid ve dünyaya çarpmak üzere olan bir asteroid. E, bu asteroidi patlatmak üzere bir uzay gemisi, uzay mekiği gönderiliyor asteroide ama e, o uzay mekiği havada patlıyor ve insanlığın son umudu da böylelikle patlıyor. Ve on dört gün sonra asteroidin çarpacağı söyleniyor. on dört gün içerisinde ne yaparsanız yapın deniliyor. Bu sırada bizim Dutch karakteri ve o zamanki eşi arabadalar. Bu haber duyulunca eşi Dutch'ı terk edip gidiyor. Dutch da böylelikle bir depresyon, bir bunalım E, bu hallere bürünüyor bir anda. E, bu Keira Knightley'nin canlandırdığı Penny karakteri de aslında Dutch'ın e, komşusunun kız arkadaşı. E, ve e, bir kavga esnasında Dutch e, Penny'yi yangın merdiveninde ağlarken buluyor ve onu içeriye alıyor. E, burada biraz dertleşiyorlar falan böyle. As- aslında çok dertleşmiyorlar da yani konuşuyorlar. Çok hafif böyle hani o şey hmm, samimiyetsiz ama böyle komik olan bir durum olur ya, böyle ortalık çok gergin olur ama gülersin hani böyle. Öyle bir ortam oluşuyor. Zaten filmin çoğunda böyle bir ortam var. Hani o da birazcık filmi komik yapıyor. Hani herkes sonunu bekliyor ve e, bu da durumu biraz komikleştiriyor yani. E, Penny ve Dutch çıkan mahallelerinde çıkan bir isyan, bir anarşi mi diyeyim artık, bir vandalizm mi diyeyim. Esnasında bu ikisi kaçıyorlar ve bunların başına, bunlar da hani bir şekilde amaçları şöyle. E, Penny ailesini görmeye gidiyor. E, bizim Dutch karakteri de eski sevgilisinden gelen bir mektubu sonradan öğrendiği için eski sevgilisine ulaşmaya çalışıyor. İkisi birbirine yardım ederek bir yolculuğa çıkıyorlar. E, filmimiz kısaca bu şekilde. Aslında I M D B puanı da altı nokta yedi. Bence biraz düşük. Ama şöyle hani ben olsam kaç verirdim? sekiz falan verirdim. Çünkü filmin dezavantajını söylemem gerekirse e, biraz sonu tatmin edici değil ama onun dışında sürükleyicilik olsun, kurgu olsun. Hani sizi sıkmayacak ve seveceğiniz bir film bence. Ben zaten komedi dramı çok severim. Bu da o tarz bir film. Bu şekilde ilk filmimiz. İkinci filmimiz Seven. Seven filmi e, nispeten biraz eski bir film olsa da e, çekim kalitesiyle olsun e, ya da oyuncu kadrosuyla olsun tamamıyla günümüzü yakalayan bir film bence. Öyle eski diye hani ön yargılı olmanızı tavsiye etmiyorum. Ön yargılı olmayın kimseye karşı. E, Seven filmi Brad Pitt ve Morgan Freeman'ın başrollerini paylaştığı bir polisiye suç filmi. Tabi diğer bir başrolde Kevin Spacey vardı, onu da söylemeden olmaz. Ee, Dedektif Mills, yani Brad Pitt'in canlandırdığı karakter olan Dedektif Mills, e, şehre yeni atanan bir polis memuru. E, polis memuru dediysem yanlış anlamayın, dedektif, yani yeni dedektif olmuş. E, ve de e, William Somerset, yani Morgan Freeman, e, orada işte emekli olmak üzere olan bir şey, dedektif. Yani tecrübe kokuyor adam, anladınız mı? Yani adam deneyimli bir adam. Bayağı hani uzun sürede dedektiflik yapmış. Artık emekliliği gelmiş bir adam. Ve bunun yeni partneri David Mills oluyor. Ee, bu ikisi önce birbirlerine çok fazla alışamıyorlar. Çok hani anlaşamıyorlar falan ama e, sonuçta dava, bir tane dava geliyor, işte cinayet davası. Bunlar da oraya gidiyorlar ve katilin bunlar için hazırlamış olduğu ipuçlarını görüyorlar. E, ondan sonra bu cinayetlerin e, sıklığı artmaya başlıyor ve e, katilin hani bir şey yapmaya çalıştığını düşünüyorlar. Katil de sürekli böyle çünkü onlara ipucu bırakıyor arkasında ve e, Bunlar da bunu çözmeye çalışıyorlar. E, filmin konusu gayet güzel. Bence çok sürükleyici. Hiçbir şekilde hani durağanlık yok filmde. Bundan emin olabilirsiniz. E, Kevin Spacey'yi çok beğendim ben filmde. E, Brad Pitt'in parladığı filmlerden bir tanesi bence. Yani gerçekten çok iyi oynamış Brad Pitt de. Morgan Freeman zaten hani gerçekten hem filmdeki William karakteriyle hem gerçek hayattaki haliyle adam tozunu yalayıp yutmuş yani. Adam çok deneyimli bir adam yani tecrübeli bir adam. Çok iyi oynuyor bu filmde de gene keza. Bu arada e, benim hani bu filmde şaşırdığım nokta e, Brad Pitt'in e, yani David Mills'ın e, karısı o filmde Gwyneth Paltrow. Doğru söylediğime emin değilim ama bu Iron Man'in karısı diye dersem anlarsınız hepiniz bence. E, öyle düşünüyorum. E, filmimizin I M D B puanı sekiz nokta altı. Gayet iyi bence. Zaten hak eden de, hak ediyor da yani. İzleyince anlayacaksınız filmin adının neden Seven olduğunu. E, bu şekilde dilerseniz hemen üçüncü filmimize geçelim. Evet, üçüncü filmimiz elli elli yani fifty fifty. E, başrollerini Joseph Gordon-Levitt ve Seth Rogen paylaşıyor bu filminde. E, filmimizin konusu e, ana karakterimiz Adam. E, hayatı çok düzenli olan bir insan. Sigara içmiyor, alkol kullanmıyor, kötü bir alışkanlığı yok anlayacağınız. E, düzenli bir hayatı var, bir tane kız arkadaşı var. İşte ailesiyle arası iyi falan filan işte derken sosyal çevresi var falan. Adam on numara bir adam yani. on numara beş yıldız bir adam. Ee, bir gün bir bel ağrısından dolayı yani arkadaşına yakınıyor ve doktora gidiyor bu bel ağrısı yüzünden. Ve doktor ona kanser olduğunu söylüyor bir anda. Tabii adamın dünyası kararıyor bir anda. Yani gerçekten çok yıkıcı bir olay oluyor onun için, hayatı için. Ve işte sonra tabii bildiğiniz üzere işte saç işte vurmalar, ondan sonra destek çıkmalar, işte hayatı savurmalar, hani ne önemi var ki falan tarzı. İşte psikolojik rahatsız, psikolojik destek almalar falan. Ee, bu arada ben gerçekten Joseph Gordon-Levitt'in çok büyük hayranıyım. Yani daha doğrusu şöyle, hem oyunculuğunu çok beğeniyorum hem de oynadığı filmleri gerçekten çok beğeniyorum. Yani Seth Rogen'ı da çok severim bu arada. Bence çok komik bir adam. Yani filmlerde gördüğüm kadarıyla çok komik birisi. Ee, ana karakterimizin bir anda işte kanser teşhisi konduktan sonra, hani kanserden önce ve kanser teşhisi konduktan sonraki hayatını anlatan, e, gene komedi dram tadında bu arada. Hani dram, gerçekten dram var ama hani bunu komik bir şekilde yansıtan bir film. E, bu arada gerçekten yardımcı roller de çok iyi. Anna Kendrick olsun, işte Bryce Dallas Howard olsun. E, filmde çok fazla hani filmi onlar da taşıyor gerçekten. O konuda film çok güzel. E, Burada aslında hani birazcık da e, kanserli olan birisinin, hani kanser teşhisi konmuş birisinin e, psikolojisi ön planda. Hani e, çevresinin onu umursamadığını düşündüğünüz hani anlar oluyor bazen. Ya da işte e, kendine inancını kaybettiği anlar oluyor. E, yani dramın ve komedinin iç içe olduğu filmleri ben seviyorum. Zaten e, baştaki ilk film eleş-, yani film konuşurken de söylemiştim. E, I M D B puanı yedi nokta altı olan, e, bu film gerçekten tavsiye ederim. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Çok güzel bir film bence. Evet. Filmleri bu şekilde konuştuktan sonra artık videonun yavaş yavaş sonuna geliyorum. E, bu arada, e, Fark Etmez kanalına dilerseniz abone olup, yorum yapıp, like atıp kanala destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.